Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrar bir bikini örüyoruz. Bunun yapılışını size anlatmıştım. Şu an elimdeki kap, yani bikini kabı seksen beş. Siz eğer small bedensiniz, yani yetmiş beş seksen ise on yedi tane zincirle başlıyorsunuz ve ikili trabzanlar yaparak etrafı dönüyorsunuz. Şu, şu aralıklarla iki tane zincir çektiğinizde bu şekilde boşluklar olur. Boşluk istemiyorsunuz arkadaşlar. Tek bir tane zincir çekersiniz araya ve buraya ikişer tane, iki iki, yani toplam dört tane, e, ikili trabzan yaparak kabın büyümesini sağlayabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar ben şu alt bölümü öncelikle buradan bakın başladım. Sık iğne yaptım. Buraya sık iğne yaptıktan sonra iki tane zincir çektim ve bir sonraki kaba geçtim. Onu da ekledim ve burada bir zincir çektim arkadaşlar. Burada toplam elli tane zincir çektim. Buraya bir kulp yapacağız. Şu an düşünemiyorum ama bağlamalı bir şey olmayacak. Ya pıt pıt yapacağız arkasına. Yani daha farklı bir model olacak şu an için. Bu yaptığımızda görürsünüz siz de. elli tane zincir çektim ve ellinin üstüne de iki tane daha zincir çektim. Çünkü iki trabzan yapmam gerekiyordu. Daha sonra arkadaşlar bir tane bir zincir boşluk bıraktım. Bir tane de ikili trabzan yaptım. Böylelikle dolgu boş yerler oluştu. Yani kutucuklar oluşmuş oldu. Siz isterseniz bu bölümü tamamen ikili trabzanda yapabilirsiniz. Yani her zincirin içine ikili trabzan yaparak buradaki boşlukları bırakmayabilirsiniz. Ben burada boşluk olmasını istedim. Zaten bu bir örnek arkadaşlar. Ben bunu bir kanalda gördüm. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu devam edeceğim. Döndük. Tersini örüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü şu alt kısma ikili trabzanlar geleceği için doğal olarak bu şekilde örmeniz gerekiyor. Yani ters tarafı da ön tarafa gelmiş gibi olacak. Şimdi burada göstereceğim için. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. İpin başını doluyoruz. Bakın bir tane atlıyoruz. Bir tane de şuradaki zincirin tek kanadına basıp tutup ya da içinden ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir, e, ilmek geçir, bir tanesini atla, bir tanesinin de içinden, yani kanadın tek kanadından geçirip ikili trabzan yaparak bu sırayı arkadaşlar şu zinciri de devam edeceğiz. Burada daha kolay olacak. Bu şekilde şu bölüme gelene kadar aynı şekilde örelim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Kutucuklarım oluştu. Geldik bu bölüme. Burada iki tane zincir çekmiştim. Bir tane daha zincir çekiyorum. Üç tane zincirim var. Bakın artık şu şekilde öreceğimizi düşünün.
Bir dakika. Şu aşağısını örüyoruz. Bu şekilde ör, ördüğümü düşünün. üç tane zincirimi, bir, iki, üç tane zincirimi çektim ve döndüm. Bundan sonraki arkadaşlar yapmamız gereken bir tane boşluğa olmadı. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Bir kutucuğa, bir de bir kutucuğa, bir de trabzanın üzerine. Aralarda zincir çekmiyoruz. Bir boşluğa ikili trabzan, bir de trabzanın üzerine şu şekilde trabzan yapıyoruz. Bunu da yine bu sıraları bitirene kadar arkadaşlar. Bunu daha önceki altıgen hırkada da yapmıştık. Hani bir dolgu, bir kafes yöntemi gibi. Burada da yine aynı işlemi yapmış oluyoruz. Bir tane kafese, bir tane de ikili trabzanın şöyle üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Yani bunu buradan başlayacağız. Bu şekilde döndürerek şuradaki uca kadar yapmaya devam edeceğiz. dört tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Daha sonra aynı kafes yöntemini tekrar uygulayarak bir sıra daha o şekilde devam edeceğiz. Ve artık bu bölüm bitmiş olacak. Şu ön taraftan çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, ikinci sırayı da trabzanlarla bitirdim arkadaşlar. E, burada şöyle bir şey yapıyoruz. Şurada bir boşluk var. Trabzan yapıyoruz. Bir de şurada üç tane zincir çekmiştik ya, onun da ilk başına batıyoruz. Orada bir tane trabzan yapıyoruz. Sonra dönüyoruz. dört tane zincir çekiyoruz. dört tane zincir çektikten sonra bu son etap arkadaşlar. Bu sıra bitmiş olacak. Buraya ya bu süryen askılar, süryen askılarındaki olan ya da çıt pıt tarzında bir şey yapacağız. Şu an tam karar veremedim. Ya da şöyle işte birbirine kanca gibi bir şey yapabiliriz bu arkayı tutturması için. Onu daha sonra karar veririz. Öncelikle bir bikinimizi tamamlayalım. Bikini üstümüzü tamamlayalım. Şimdi bu sırayı döndüm arkadaşlar. Şöyle düşünün. Burayı bitirdik ve döndük. Şimdi burada yapmamız gereken şuradakinin üzerine. Bakın zincirimizi çekmiştik zaten. Yani burada üç tane zincir olacak. Bir tanesini dönüş zinciri olarak kullanıyoruz. Yine buraya arkadaşlar ikili trabzan yapıyoruz. Arada bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz. Bir tane de şuradaki ikili trabzanın başına yine bir ikili trabzan.
Bir zincir çekiyorum. Bakın bir tane trabzan atlıyorum. Bir tane trabzanın başına ikili trabzan yapıyorum. Böylece yine kutucuklar oluşturuyorum. Tam şu ortaya da e, dediğim gibi çıtı pıt pıt yapabiliriz ya da kanca takıp birbirine arkada şu şekilde sütyen askıları takıyoruz ya. Bu şekilde, çünkü tam bel oluğuna gelir diye düşünüyorum. Şu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Bu önde çalışacağız. Bu sıra artık son. Buraya bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz. Bir tane de ikili trabzanın üstüne yapıyoruz. Yani şu alttaki yaptığımızın hemen karşısı oluyor. Şu gördüğünüz gibi. Böylece bu sırayı da tamamladığımızda artık alt kısımda çalışmamız bitiyor. Daha uzatmamıza gerek yok arkadaşlar. Bunu da bu şekilde devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu bölümü yaptım. Şunu taktım ki ön bölüm belli olsun diye. Şimdi sekiz santim diye ölçtüm ben. Her iki tarafta şöyle baktığımızda şöyle buradan tutuyorum. Şuraya kadar sekiz santim. Yani yirmi santim, yirmi santim. Arka çeperini kırk santim olarak hesaplamışım. Şu, şu hizayı, yani belimi kırk diye hesaplamışım. Siz belinizi ölçerseniz zincir sayısını ona göre yaparsınız arka planı, arka tarafı. Şimdi buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar şöyle düşünün. elli gram, yüz gram sanırım bunlar. Daha düşünün iki ipim devam ediyor. Bununla bile bu bölümü öreriz aslında. Hatta öyle yapalım. Bunu harcamayalım. Bir buçuk ip gitmiş olsun. Şu iple örmeye devam edelim. Bunu, bunu şey örmüştüm. Kupları ördüğümde. Şimdi bir sıra şöyle çevirdim. Şöyle sıkılaştırma zincirimi attım arkadaşlar. Bu bölümden yerleştirdim. Deliğimden içinden geçirdim. Buraya bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim yine. Bunu içinde kaybedelim. Çünkü sonra kaybetmemiz zor oluyor şu bölümleri düşünüyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane atlıyoruz. Bir tane de şuraya da ikili trabzan yapacağız. Pamuk ip olduğu için biraz çıkması zor oluyor. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir tane trabzan atlıyorum. Bakın şu trabzanı atlıyorum. Şu trabzanın üstündeki zincire, zincir görünümlüye ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir yapıyorum.
Atıyorum. Bir taraftan da bunu içinde yürütüyorum arkadaşlar. Kaybolsun diye. Bakın bir tane atlıyorum. Bir diğer ikili trabzanın üzerindeki zincir görünümün üstünden alıp ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yine şurada yaptığımızı burada dört tane trabzan kalacak şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, yani şu bölüme gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Çünkü burada bir, yani buraya kadar inersek bu tarafa atlamak çirkin bir görüntü oluşturacak. Bu dördüncü de buradan atlayacağız arkadaşlar. Burada boşluk oluşacak ve buradan yukarıya doğru yine devam edeceğiz. Şimdi siz şurada yani bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan kalana kadar bu şekilde kulplar oluşturalım. Devam edebiliriz. Şimdi burada bakın bir, iki, üç, dört tane trabzan kaldı. Burada aynısını sayıyoruz yine. Şurayı trabzan olarak değerlendirelim. Burada şöyle yapalım. Burayı saymayalım. bir, iki, üç, dört. Şu dört. Şurada da bir tane boşluk olduğunu düşünelim. Bir tane zincirimi çekmiştim zaten. Şöyle başına doluyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncünün içinden batıyorum. Ve buraya şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bakın burada şöyle bir boşluk oluştu. Şimdi artık buraya nasıl yapacağız? Yukarıya doğru ilerleyeceğiz. Yine başına alıyorum. Ne yapıyorduk? Burada toplam ben saydım. yirmi bir tane e, halkam var diyeceğim şu an. yirmi bir tane halkam var. Bu yirmi bir halkanın içerisine şuraya kadar yirmi bir tane de sizin yapmanız, yani bu tarafa yapmamız gerekiyor. Buradan da tekrar devam edeceğiz. Şimdi bu tarafa kadar da ördüm arkadaşlar. Yine bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Bir tane fazla örmüşüm. O zaman şöyle yapacağız. Bir tane zincir çekeceğiz ve şu bölüme atlamış olacağız. Evet. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekeceğim. Aslında üç tane zincir çekiyorum. Bir tanesi de şuradaki ön bölüme kap olmuş oluyor. O şekilde düşünün. Şimdi böyle arkadaşlar döndüm tersine, başına doladım. İsterseniz yine bu şekilde, şuraya zincir çekmeyi unutmuşum galiba. Bu şekilde arkadaşlar Yine buradan buraya kadar geliyoruz ama bu sefer burada iki trabzan bırakıyoruz. İki trabzan bırakıp arada yine herhangi bir şey yapmadan şuradaki davranışı yapıyoruz yine arkadaşlar. Bu iki trabzan ya, iki trabzan bırakıyoruz, iki trabzan, iki trabzanla şu bölüm burada boşluk oluşana kadar, yani şurada toplam e, yine dört tane trabzan kalana kadar, yani üst tarafta dört tane trabzan kalsın çünkü boynumuza bağlayacağız üst taraftan. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde geliyoruz. Buraya, burayı örüyoruz. Geri dönüyoruz. dört tane zincir çekiyoruz. Aynı işlemi ben biraz öreceğim. Siz de aynı şekilde örün. Bir daha bir daha aynı bölümü anlatmak açıkçası istemiyorum. Burada dört tane zincir kalana kadar buradaki uyguladığımızı aşağılardan da iki tane trabzan bırakıyoruz. Karşıya atlıyoruz. O şekilde yukarıya doğru örelim. Bikinimizi tamamladım arkadaşlar. Şöyle şöyle yapacağım. Bir şu bölümü görün. dört tane bakın burada ikili trabzan kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de e, ara boşluğum var. Bu şekilde bir görüntü oldu bikinimde. Şimdi burada e, zincir çekeceğim ve zincirimin içine e, sık iğne yaparak boynumuza bağlayacak alan yaratacağım. Şimdi artık şu kadar bir ip kaldı. Bunu daha sonra başka işlerde kullanacağım. Şimdi ipimden, yani siz boğazınızı ölçün arkadaşlar. Ne kadar bir bağ, şöyle düşünün. Buradan arkaya bir kurdale attığınızı düşünün. Şuradan da geçireceğiz bakın. Ben sonra bunu çekeceğim. Zincir çekeceğim. Sık iğne yapacağım üzerine. O ipi de şu şekilde bağlan. Yani bir oradan bir buradan geçireceğim. Buradan geçireceğim. Şu şekilde geçirmiş olacağım. Ve boynumdan bağlayacağım arkadaşlar. Boynunuzu ölçün. Ona göre bir zincir oluşturarak bir kordon oluşturun. Onu kendiniz yaparsınız diye düşünüyorum. Bikinimiz bu kadar arkadaşlar. Bu bölüme de ya çıt çıt yaparsınız yahut şu sütun askıları var ya arkadaşlar, şuraya taktığınız, eğer size bu tam olursa sıkıntı olmaz ama belinize uygun gelmezse büyütebilirsiniz biraz daha. Ya da bu bikinilerin arkasında olanlar var ya, eski bir bikininizden kesip veya tuhafiyelerden alabilirsiniz. Onlardan takıp şu arka bölümü de birleştirebilirsiniz. Benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Takipte kalın.